Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Halife Harun Reşid zamanında kıtlık ya da kuraklık yaşanıyor. Yağmur duasına çıkıyorlar ama bir türlü yağmur yağmıyor. Meşhur Behlül Dana Hazretleri var malum. Halife Behlül Dana'nın ya yağmur duasına katılmasını ve dua etmesini emreder veya rica eder. Duaya icabet eder Behlül Dana. Dua sırasında beş çok, bir olsun der. Şaşkın bir şekilde bakarlar. Sonra dört çok, bir diye ısrar eder. Ardından üç çok, iki diye ısrar eder. Bari iki olsun der. İki de mutabakata varırlar, anlaşırlar. Yağmur yağar. Halife şaşkın. Sonra sorar. Behlül sen kiminle pazarlık yapıyordun? Ne olup bitti anlat. Der ki Mikail aleyhisselam geldi. Dedi ki beş salih insan göster, yağmuru yağdırayım. Beş çok dedim. Dört olsun dedi. Dört de çok dedim. Üç olsun dedi. Üç de çok. Bir diye ısrar ettim. İki de anlaştık. Halife şaşkın ve der ki bir belli, tamam anladık da ya ikinci kim? Halife kendisinin ya da bir başkasının isminin zikredilmesini söyler. Kimi zikretti ya da etmedi bilmiyoruz. Ama naz makamında olan insanların bu tür e, talepleri çok mühimdir. Bunun bir yakın tarihte yaşanmış örneğini de anlatmak isterim. Konya'da bin dokuz yüzlü yılların başında Abdülhamit Han devrinde bir e, benzer kuraklık yaşanır. Ama bu kuraklık öyle böyle değildir. Çok ciddi bir düzeye ulaşır. Dönemin Konya valisi Avalonyalı Ferit Paşa halkın ileri gelenlerini, alimlerini, fazıllarını, seçkinlerini toplar, dualara çıkarlar ama bir türlü yağmur yağmaz. Hatta rivayet odur ki, sahih kaynaklarda geçer, Abdülhamit Han kendi şahsi mülkünden bedellerini ödeyerek Şam civarlarından buğday alıp Konya'ya yardıma gönderir. Durum bu denli vahimdir. Halktan birileri ya da eşraftan birileri Cambaz Deli Osman namlı bir şahsın olduğunu, Osman Ağa'nın duaya davet edilmesini valiye söyler. Vali hemen Osman Ağa'yı çağırtırır. Konya Valiliği halen aynı binadır. Valilik binasına girdiğinizde sol tarafa dönerseniz valilik makamına yönelirsiniz, çıkarsınız. Ee, Osman Ağa atıyla birlikte valinin emrine icabet etmek üzere valilik makamına gelir. Vali şaşkın, atıyla gelen bir davetli.
Osman Ağa ile hasbihal eder ve Çayırbağ mevkiine duaya gideceklerini, kendisinin dua yapmasını rica etse de Osman Ağa önce reddeder. Sonra kabul eder. Ertesi gün duaya giderler. Osman Ağa dua sırasında şöyle nazlanır Cenab-ı Hakk'a. Ya Rab, durum bildiğin gibi değil. Atımın ayağı toprağın yarığına giriyor. Ardından yağmur başlar. Normal zamanda normal kişilerin Ya Rabbi durum bildiğin gibi değil demesi küfre götürebilir insanı. Tehlikeli bir cümledir. Ama büyük zatlar Cenab-ı Hakk'a nazlanabilirler. Buna naz makamı denir. Hatta o, o sırada insanlar Osman Ağa, de, Cambaz Deli Osman, Osman işte yani yaptığı, yaptı yapacağını derler. Oysa Cambaz Deli Osman deli mi veli mi onun kararını siz verin. Bazen deli zannettikleriniz veli, veli zannettikleriniz de veli olmayabilir. Neyse, konumuz bu değil. Asıl konumuz şu: Gazze, Filistin, Doğu Türkistan. Yüz yıl sonra Müslümanların ayağına bir top geldi. Cenab-ı Hak müthiş bir imkan lütfetti. Müslümanlar bir araya gelip, İslam dünyasını yönetenler bir araya gelip bu topa bir ayak vursalardı gol olacak. Dünyaya yeniden adil bir sistem gelecek. İnsanlık muhtaç olduğu gerçek hürriyete, gerçek adalete ve gerçek merhamete erişecekti. Ama Müslüman dünyayı yönetenler bu imkanı teptiler. Niye teptiler? Nasıl teptiler? Hepimizin malumu. Çok da söze hacet bırakmıyorlar. Sadece onlar mı teptiler? Kendilerine alim diye iltifat edilen veya kendilerine alim denilen veya kendilerini alim vasfıyla isimlendiren zatların hiçbiri bir araya gelip büyük bir manifesto, deklarasyon neyse işte bir şey beyanname yayınlamadılar. Masaya yumruklarını vurmadılar. Devlet başkanlarına, devlet idarecilerine çağrı yapmadılar. Müslümanları birlikte hareket etme davetinde bulunmadılar. Bu imkanı. Onlar da teptiler. Sadece onlar mı? Anlı şanlı bir sürü, yüzlerce, binlerce üniversite var İslam dünyasında. Rektörleri bir araya gelip, bırakın İslam dünyasının hepsini, bir ülkede bile bir araya gelip bir çağrı yapma cesaretini hiçbiri gösteremedi. Sadece onlar mı? Hayır. Sivil toplum örgütü denilen İslam dünyasında dünya kadar teşkilat var. Hiçbiri bir araya gelip bunu yapamadı, yapmadı.
Kardeşlerimiz yeryüzünün en alçak kavminin, en alçak topluluğunun insafına terk edildi. Şeytanın ete kemiğe bürünmüş hali olan bu alçaklık, belki şeytandan da alçak olan bu örgütlü kötülük maalesef altı ay aşkın zamandır en şiddet haliyle, bir asra yaklaşan zamandır ise çeşitli şiddetlerde kardeşlerimize zulmetmeye devam ediyor. Oysa biz insanlık içerisinden seçilmiş en seçkin, en mühim ümmettik. Öyle demişti Cenab-ı Hak bize. Öyle hitap etmişti. Bu ümmet insanlık tarihinin en seçkin ümmetiydi. Öyle miyiz? Öyle miyiz? Kararı hepimiz birlikte vermemiz lazım. Biz emri bil maruf, nehy anil münkerle, yani iyiliği emredip kötülüğü nehyetmekle mükellef kılınmıştık. Ne iyiliği emrettik, ne kötülüğü nehyedebildik. Ramazan geldi. Kardeşlerimiz aç bir ilaç. Biz de şatafatlı iftar sofralarında, sahur sofralarında yiyeceğiz, içeceğiz, öyle mi? Boğazımızdan geçecek, öyle mi? Evet, geçecek. Hepimizin geçecek. Hiç kimsenin umurunda bile olmayacak. Biz elimizle düzeltmedik. Çoğumuz dilimizle de düzeltmedi. Ve kalbimizle bile buğz etmedik. Buğz etmiş gibi yaptık. Eğer öyle olsaydı, eğer secdelerde Cenab-ı Hakk'a niyazlarda bulunsaydık, eğer bu ümmetin delileri, velileri bir araya gelip ayağa kalksaydı, Müslümanın izzeti bu şekilde çiğnenmezdi. Bizim gücümüz sadece bize yetiyor. Kendimize yetiyor. Küfre yetmiyor. Küfrün oyuncağı durumuna gelmiş durumdayız. Maskarasıyız. Başsızız. Müslümanların bir başı yok. Küfür her şekilde bir araya geliyor. Her şartta toparlanıyor. Ya biz? Onlar küfürlerinde samimiler. Biz değiliz. Belli. Ne yapacağımız da belli. Hiç kimse kimseye bir şey söylemesine ihtiyaç yok. Herkes gücünün yettiğinden sorumlu. Ağlamaksa ağlamaktan sorumlu. Yardım etmekse yardım etmekten sorumlu. Dua etmekse dua etmekten sorumlu.
Ordularıyla, ekonomik gücüyle, medya gücüyle, neyin neye sahipse onunla zulme engel olmak Müslümanın üzerine farzdır. Bu farzı bütün Müslümanlar yapmadığı için en zayıf Müslümandan, en imkansız Müslümandan, en güçlü ve en imkanlı Müslümana kadar hepimiz, hepimiz Gazze'yi, Filistin'in tamamını, Suriye'yi, Yemen'i, Doğu Türkistan'ı ve diğer İslam beldelerini, diğer mazlum coğrafyaları sahipsiz bırakmanın hesabını nasıl vereceğiz? Verebilecek baba yiğit varsa çıksın söylesin. Veremeyeceğiz. İçimizden Allah'ın duasını kabul edecek Cambaz Deli Osmanlar ve Behlül Danalar da çıkmadı. Ne haldeyiz ya Rabbi? Ne haldeyiz Allah'ım? Bu kadar mı zelil olur bir toplum? Bu kadar mı rezil olur bir ümmet? Bu kadar mı sefil olunur? Bu halde mi olacaktık? Bu nasıl bir rüsvalık? Bu nasıl bir rezalet ya Rabbi? Bu ne haldir ya Rabbi? Ya Rabbi bizi affet. Bize güç ver. Ya Rabbi bizi affet. Ya Rabbi bizi dirilt. Gazze'deki şehitlerin kanıyla dirilt. Batı Şeria'daki şehitlerin kanıyla dirilt. Doğu Türkistan'daki şehitlerin kanıyla dirilt. Diğer mazlum coğrafyalardaki masum çocukların kanıyla dirilt. Bizi kendimize getir ya Rabbi. Biz başka türlü kendimize gelmeyeceğiz belli. Gavura mal satmakla gururlanan, malını almaktan bile imtina etmeyen zavallı bir topluluk. Ah, ne hallere düştük ya Rabbi. Ne hallere düştük ya Rabbi. Hazreti İbrahim'in milletindeniz diyoruz. Hazreti İbrahim'in davranışlarıyla hiçbir alakamız var mı? Hazreti Muhammed'in ümmetindeniz diyoruz. Hazreti Muhammed'in ümmetiyle bir alakamız var mı? Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.